Evet. Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Ee, bir sınavın daha sonuna geldik. Ee, hepinize geçmiş olsun. iki bin yirmi beş ALES Sayısal iki soruların çözümleriyle beraberiz. Hadi bakalım. Hadi bismillah diyelim. Başlayalım. Umarım iyi geçmiştir sınavınız arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. altı kere bir altı. Arkadaşlar önce şu üst kısmı alt kısmı kendi içinde yapacağız. Sonra böleceğiz, tamam mı? altı kere bir altı, bir daha ne yapar? yedi, burası yedi bölü altı oldu. Arkadaşlar ters çevirip çarpsam şurası ne yapar? altı bölü yedi yapar. Bakın burası altı bölü yedi. Ben bunların paydalarını eşlersem bakın bunu altı ile bunu yedi ile şunun gizli bir var, bunu da kırk iki ile eşlersem arkadaşlar. Ne yapar? Bakın altı kere altı otuz altı yapar. Artı yedi kere bir yedi yapar. Eksi kırk iki kere bir kırk iki yapar. Böyle ortak payda kırk iki olur değil mi kıymetli arkadaşlar? Peki şurası ne yaptı? Dikkat edin. kırk üç. kırk üç eksi kırk iki ne yapar arkadaşlar? Şu kısım bir oldu. bir bölü kırk iki. Şimdi alt kısma geçelim arkadaşlar. Alt kısma. on dört kere bir on dört. Bir daha on beş. Burası on beş bölü on dört oldu. Ters çevirip çarpsam şu kısım ne olur arkadaşlar? on dört bölü on beş olur. Peki paydaları eşlersek kıymetli arkadaşlar. Bakın bunu on dört ile bunu on beş ile gizli biri var. Bunu da iki yüz on ile eşleyelim değil mi? on dört çarpı on dört yüz doksan altı yapar kıymetli arkadaşlar. Artı şimdi burada on beş çarpı bir on beş yapar. Eksi iki yüz on çarpı bir iki yüz on yapar. Böyle aşağısı iki yüz ondur değil mi? Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bakın burası iki yüz on bir yapıyor. iki yüz on birden iki yüz on çıkarsa ne kalır? bir kalır değil mi? Bakın burası bir bölü şu kısım bir bölü iki yüz on olur. Yukarısı bir bölü kırk iki ile ters çevirip çarpsam bir bölü kırk iki çarpı iki yüz on bölü birden. Arkadaşlar kırk iki ile sadeleştirelim, beş bölü bir, birden beş yapar. Cevabımız Adana seçeneğidir. Birinci sorunun cevabı bu. Olay bu. Hadi devam edelim. iki numaralı sorudayız kıymetli arkadaşlar. iki numaralı sorun bir üslü sayılar sorusu arkadaşlar. Bakın iki üzeri eksi iki ne demek? bir bölü iki üzeri iki yani bir bölü on altı demek değil mi? iki üzeri eksi beş ne demek? bir bölü iki üzeri beş yani bir bölü otuz iki demek. E ben bunu iki ile eşitlersem iki bir daha ne yapar? üç yapar. üç bölü otuz iki yapar. Bir de üzerinde eksi bir var arkadaşlar. Üst negatifse ters çevirirsiniz. Ters çevirdiğiniz ne yaptı? otuz iki bölü üç yaptı mı? Yaptı. Bakın burası bir bölü dokuz. Pardon özür diliyorum. bir bölü üç artı bir bölü üçün karesi yani bir bölü dokuz. Bunu da üç ile eşitlersem üç. Bir daha ne yapar? dört. dört bölü dokuz yaptı. Şimdi kıymetli arkadaşlar birincisini aynen yazıyorum. otuz iki bölü üç. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. dört, dokuz bölü dört. dört ile sadeleştirenin sekiz. üç ile sadeleştirenin üç. üç kere sekiz ne yapar? yirmi dört yapar. Cevap C seçeneğidir kıymetli arkadaşlar. Umarım bunu da doğru yapmışsınızdır. Hadi bakalım.
üç numara sorudayız kıymetli arkadaşlar. üç numara sorudayız. Arkadaşlar bakın burası dört çarpı dört çarpı on yedi yani iki kök on yedidir değil mi? iki kök on yedi artı. Şimdi kıymetli arkadaşlar bakın bunu sadeleştirirsek bir bölü kök on yedi olur mu? Hmm. üç ile elli biri sadeleştirirsek on yedi olur. bir bölü kök on yedi. Yani bir bölü kök on yedi şu. Kök on yedi çarpı kök on yedi on yedi yapar arkadaşlar. on yedi kere iki ne yapar? Ee, otuz dört yapar. otuz dört bir daha otuz beş oldu. otuz beş bölü kök on yedi. Bu aynen kalsın arkadaşlar. Bu böyle kalsın. Şimdi buradan biz bu ifadede, alttaki ifadede arkadaşlar bakın üç yerine ben kök dokuz yazabilirim değil mi? Kök dokuzu dikkat edin, kökler aynı olduğu için dokuzla sadeleştirirsem e, burası on yedi olur. Hani kök on yedi olur. bir bölü kök on yedi değil mi kıymetli arkadaşlar? Şimdi ters çevirip çarpsam şunlar sadeleşir. otuz beş bölü birden otuz beş olur. Cevap Edirne seçeneğidir. Olay budur diyoruz. Hadi bakalım. Bir de buradan yakalım. Şimdi kıymetli arkadaşlar bakın burası sıfır virgül dokuz aslında ne demek? Bu ifade dokuz bölü on demektir kıymetli arkadaşlar. sıfır virgül üç ne demek? üç bölü on demek. E bunun karesi var, ne yapar? dokuz bölü yüz demek değil mi? Şimdi ben bunu aynen yazıyorum. Bakın dokuz bölü on. Diğerini ters çevirip çarpıyorum. yüz bölü dokuz. Bakın dokuzlar sadeleşir. Şunlar sadeleşirse on kalır. Şu ifadenin tamam sonucu on geldi. Şimdi diğer taraftan kıymetli arkadaşlar bakın burası sekiz bölü on demek değil mi? Şimdi şu parantez içindeki dört bölü on demek. E bir de karesi var. on altı bölü yüz oldu mu? Oldu. Birinciyi aynen yazarım. sekiz bölü on. İkincisini ters çevirip çarparım. yüz bölü on altı yazarım. Bakın on ile sadeleştir. Burası on. Arkadaşlar sekiz ile sadeleştir iki. on bölü ikiden şu ifadenin tamamı da beş oldu. E on beş daha ne yapar? on beş yapar. Cevabımız Diyarbakır seçeneğidir. Sevgili gençlik. Hadi bakalım. Devam devam. beş numaralı sorudayız. Sevgili arkadaşlar. beş numaralı sorudayız. Arkadaşlar bakın. Şimdi biz B üç daha A'yı vermiş. Biz A'ya altı da verebiliriz, yedi de verebiliriz. Arkadaşlar bakın yediyi verdim de B'ye ne vermek zorundayım? dört vermek zorundayım. Şimdi beş ile neyi toplarsam dört olur? Hiçbir şey. O zaman bu sağlamıyor. O zaman değiştirelim. B'ye ne verelim? B'ye üç verelim. Şurası altı olsun maksat değil mi? A altı olsun. üç ile üçün toplamı altı oldu. Kıymetli arkadaşlar bakın burası üçtür. Şimdi beş ile C'nin toplamı aslında on üç olmuş. on üçün üçü elde var bir. altı ile toplarsam yediyi versin diye değil mi? O zaman C nedir? C sekizdir diyoruz, tamam mı? C sekiz, e, B'ye üç verdik. E, A'ya da altı verdik. E, toplamları ne yapar arkadaşlar? Toplamları on yedi yapar diyoruz. Diyarbakır'ı seçer. Allah'ın izniyle istediğimiz puanı da alırız diyoruz. Olay budur diyoruz.
Haydi bakalım. Evet. Bir de buradan yakalım. altı numaralı sorudayız kıymetli arkadaşlar. Bakın. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık üç tane çift sayı, yani ikişer ikişer artıyor. Aradaki fark ikidir. İşte ben bundan bunu çıkardığım zaman B'ler gider mi? Sadece A bölü iki kalır ve A bölü iki neye eşit oldu? iki, ikiye eşit oldu. İçler dışlardan A'nın değeri kaç oldu? dört oldu değil mi? Peki A yerine dört yazsam arkadaşlar yirmi dört bölü dörtten burası altı yapar mı? Bakın bunun iki fazlası burayı verir. Yani şurası sekiz yapar değil mi? O zaman B bölü iki eşittir sekiz ise B'nin değeri on altı yapar mı? <laughs> Bakın burası on altı. E burası dört. E on altı bölü dörtten dört yapar. Olay budur diyoruz ya. Bu iş bu kadar basit. Evet sevgili gençlik. Hadi bakalım. yedi numaralı sorudayız kıymetli arkadaşlar. yedi numaralı sorudayız. Şimdi paydaları eşlemek zorundayız arkadaşlar burada. Bakın bunu dört ile bunu üç ile şöyle bir eşitleyelim. Çarptığım zaman burası dört eksi dört x oldu. Alt kısım on iki oldu değil mi? Bunu çarptığım zaman üç kere iki altı x oldu. Artı üç kere üç dokuz. Alt kısım yine on iki değil mi? Şimdi totalde burası ne yapar? iki x. dokuz dört daha on üç yapar. iki x artı on üç yapar. Bölü aşağısı on iki eşittir üç x bölü beş yapar. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. beş kere iki on, on x yapar arkadaşlar. beş kere on üç altmış beş yapar. üç x çarpı on ikiden otuz altı x yapar. Şimdi on x'i gönderirsek şurası yirmi altı x yapar mı? Bakın bunu on üçe bölsek iki x. Bunu on üçe bölsek beş. Her tarafı ikiye böl x eşittir beş bölü iki. Yani iki buçuk yapar. Yani Edirne seçeneği olur arkadaşlar. Edirne seçeneği. Olay budur diyoruz. Hadi bakalım. sekiz numaralı sorudayız kıymetli arkadaşlar. sekiz numaralı sorudayız. Evet. Şimdi arkadaşlar bir öğrenci biletinin beş T L, bir tam biletin on T L olduğu bir müzede belirli bir günün sonunda toplam yüz doksan T L gelir elde edilmiş. Kıymetli arkadaşlar yüz doksan T L gelir elde edilmiş. Şimdi öğrenci bileti kaç tane olsun? Ö tane olsun. Tam bilet kaç tane olsun? T tane olsun. Zaten şurada bilgiler de verilmiş. Tamam mı kıymetli arkadaşlar? Peki beş ile çarpsam burası ne yapar? beş Ö yapar. Artı bunu on ile çarpsam on tane T yapar. Totalde burası neye eşittir? yüz doksan T L değil mi? yüz doksan liraya eşittir. Bakın burası çift sayı. Şurası çift sayı. O zaman şunu olmak zorunda, çift sayı olmak zorunda arkadaşlar. Çiftle çifti toplarsak ancak çift olur. Dolayısıyla Ö'nün değeri kesinlikle çift olmak zorundadır. Bakın T hakkında bir şey söylemedim. T tek de olabilir, çift de olabilir, bir şey demedim ha. Tamam mı? Ö'nün değeri kesinlikle çift olmak zorunda. Bu kesin. T hakkında bir şey söyleyemiyorum. Onu geçiyorum. Şimdi eşit olabilir mi? Arkadaşlar eşit olduğunu varsayalım. beş T on T'den ne yapar? on beş T. on beş T neye eşittir? yüz doksan. yüz doksan beşe bölünür ama üçe bölünmez. Dolayısıyla on beşe bölünmeyeceği için e, tam sayı olmaz arkadaşlar. Tam sayı çıkmaz. Dolayısıyla bu olmayabilir. Tamam mı? Bu, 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 bu yanlıştır. Cevabımız Adana seçeneğidir. Olay budur diyoruz. Evet.
Hadi bakalım. dokuz numaralı sorudayız kıymetli arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda bakın. Birinci madde şu. Şu eşitsizliği bir tanımlayalım. Eksi y'yi bu tarafa alalım. X'i bu tarafa eksi olarak atalım. X küçüktür y. X y'den küçük. Bakın birinci öncül doğru. Şimdi gelelim şuraya. Eksi z'yi bu tarafa alalım. Küçüktür. X'i buraya eksi olarak atalım. iki x. Z iki x'ten küçüktür kıymetli arkadaşlar. E ben x'in de y'den küçük olduğunu biliyorum. E ben bunları taraf tarafa toplarsam z artı x küçüktür y artı iki x diyelim mi? X'lerden bir tanesi sadeleşir, bir tane x kaldı. Yani x artı y z'den büyüktür arkadaşlar. Bu da doğru. Şurası zaten kesin değildir. Çünkü z iki x'ten küçüktür. X ile z hakkında bir herhangi bir bilgi yok. Cevabımız Diyarbakır seçeneğidir. Olay budur diyoruz. Hadi bakalım. Devam edelim. on numaralı sorudayız. on numara beş yıldız. Kıymetli arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda bakın. Siz mutlak değeri bakın. Mutlak değerli bir şey olduğu gibi çıkabilir ya da önüne eksi alarak çıkabilir. Olduğu gibi eşitlerseniz x bölü ikiler sadeleşir. bir bölü iki ile eksi üç birbirine eşit olur. Böyle bir şey mümkün değil. Demek ki bu ifade bunun eksilisine eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla x artı bir bölü iki eşittir. Şunun eksilisi eksi x bölü iki artı üç. Şimdi eksi x bölü iki artı olarak atalım. Payda eşit. X x daha iki x yapar. iki x artı bir yapar. Bölü iki eşittir üç. İçler dışlardan iki x artı bir eşittir. üç kere iki altı. biri düşersek beş. Her tarafı beşe bölsek x eşittir beş bölü ikiden iki buçuk yapar. Ha burada dursun bu. Şimdi kalemimizin rengini değiştirelim. Şimdi bunu da bakın iki buçuk y ya. Heh, iki buçuk y artı iki buçuk y artı iki virgül beş y artı dört eşittir y eksi beş yapsak y buradan negatif olur arkadaşlar. Bakın x ve y pozitif demişler. O zaman bunun eksilisini alacağız, tamam mı? Yani şöyle diyeceğiz. iki buçuk y artı dört eşittir bunun eksilisi. Eksi y artı beş değil mi? Eksi y'yi artı olarak gönderelim. üç buçuk y olur. dördü eksi olarak gönderelim. bir olur. üç buçuk y aslında yedi bölü iki y değil mi? yedi bölü iki y eşittir bir. İçler dışlardan aslında yedi y eşittir iki. Y eşittir iki bölü yedi olur. Peki çarpımları isteniyor arkadaşlar. Çarpımları nedir? X'in değeri, x'in değeri iki buçuktu yani beş bölü iki idi. Çarpı y'nin değeri iki bölü yedi idi. Bunlar gider. Kim kalır? beş bölü yedi kalır. Olay budur diyoruz arkadaşlar. Cevabımız beş bölü yedi. Cevap hangi seçenektir? Bakıyorum. Diyarbakır seçeneği bizim cevabımızdır. on bir numaralı sorudayız kıymetli arkadaşlar. on bir numaralı soru. Şimdi yirmi sekiz üzeri x artı biri biz ne yapabiliriz? yirmi sekiz üzeri x çarpı yirmi sekiz yazabiliriz. Bu arada yirmi sekizi de parçalayabilirim. Nasıl parçalarım? yedi üzeri x çarpı dört üzeri x diyebilirim.
Bölü aşağısı dört çarpı kırk dokuzu şöyle yazabiliriz. yedi üzeri x çarpı yedi üzeri x yazarız. Bir tane yedi üzeri x sadeleşir. Bir tane dört şuradan sadeleşir. Burada yedi kaldı. Yani dört üzeri x çarpı yedi bölü yedi üzeri x oldu. Eşittir. Bu ifadeyi ben iki üzeri iki x çarpı iki diye yazabilirim. Bu aslında dört üzeri x demektir. Çarpı iki bölü on dört oldu. iki ile sadeleştir. Burası yedi kaldı arkadaşlar. dört üzeri x'ler sadeleşir. İçler dışlardan. yedi üzeri x eşittir. yedi kere yedi kırk dokuz. Yani yedinin karesidir. Alttakiler aynı. Üsttekiler aynı. X'in değeri iki olur. Cevabımız Adana seçeneği olur arkadaşlar. Evet. Olay budur. Hadi bakalım. on iki numaralı sorudayız kıymetli arkadaşlar. on iki numaralı soru. Şimdi küme sorularında, bu tarz sorularda şema çizmek zorundayız arkadaşlar. Bakın şemayı çiziyorum. A kümesi, B kümesi, hadi bir de C kümesi yazalım ama C kümesinde dışta kalan eleman olmayacak. Çünkü C kümesi A birleşim B'nin alt kümesidir. Aha. Bu arada B ile C'nin kesişimi ile A ile C'nin kesişimi aynı. Bakın şöyle A diyelim. A diyelim. Buraya B. Aha. Ee, B ile C'nin kesişimi bu arada arkadaşlar üçmüş. Yani e, A artı B'nin değeri üç diyebiliriz. Tamam mı kıymetli arkadaşlar? Pardon, B'nin C'den farkı üçmüş. Özür. Şurayı bir sileyim. Şöyle. Kıymetli arkadaşlar. Silelim şurayı. Silelim, silelim. Hadi bakalım. Aha. Şimdi X diyelim, Y diyelim, Z diyelim. Arkadaşlar B'nin C'den farkı şurasıdır. Y artı Z'dir. Yani Y artı Z şu anda üç oldu değil mi? Aha. Bu arada C ile B eşitmiş. C'deki elemanlar A, iki A artı B'dir. E, B'deki elemanlar Y var, Z var, A var, B var değil mi? B'lerden bir tanesi sadeleşir, bir tane A sadeleşirse A'nın değeri Y artı Z oldu mu? Yani arkadaşlar A'nın değeri Y artı Z, Y artı Z'nin değeri üç olduğuna göre o zaman A'nın değeri üç diyebiliriz değil mi? Kıymetli arkadaşlar. Bakın A'nın değeri üç. A yerine üç yazıyorum. E burası da üç. E şimdi A kesişim B dediğimiz şey, A kesişim B dediğimiz şey A burası değil midir? C'nin bunlardan farkı, C'nin bunlardan farkı üç, üç daha altı değil midir? Olay budur diyoruz. Bu. Tamam. Devam, devam. on üç numaralı sorudayız kıymetli arkadaşlar. Bakın şu ifade bire eşittir. Bakın şurası bire eşittir. X eksi bir bölü iki a eşittir bir. İçler dışlardan x eksi bir eşittir iki a. X'in değeri iki a artı birdir arkadaşlar. X yerine iki a artı bir yazsam dört çıkardığımız zaman iki a artı üç olur mu? Ne eşittir bu ifade? A bölü ikiye eşittir. E içler dışlar çarpımı yapalım. iki kere iki dört yapar. dört a artı altı eşittir a'dır. Bakın arkadaşlar ee, Biz nerede işlem hatası yaptık? Ha, şurası eksi üçtü kıymetli arkadaşlar, tamam mı? Burası eksiliydi. Şurası eksili. <clears throat> Şunu şuraya alalım. Bunu da buraya alalım. üç a'nın değeri altı ise a'nın değeri kaç olur arkadaşlar? A'nın değeri iki olur. Olay budur diyoruz arkadaşlar. Şimdilik kısa bir ara verelim. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Diğer videoda görüşelim. Hepsini tek parça, toplam elli sorudur. Ee, çözme imkanımız biraz zordur arkadaşlar. Yoruluyoruz. Biz de insanız. Hadi bakalım.